Özellikle kamu bankaları art arda koronavirüs salgınına karşı önlemlerini artırdı diyebiliriz. Ziraat Bankası'yla başlayalım. Madde madde anlatacak olursak 3. ayın 31'i 2020 tarihinde ödenmesi gereken dönem sonu taksit, faiz ve ana parasını ödeyemeyen firma ve bireysel müşterilerin talepleri üzerine söz konusu ödemelerin ötelenmesine imkan verilecek denildi. Nakit sorunu yaşayan müşterilerin kredileri 12 ay ek süre tanınacak şekilde yapılandırılacak denildi. Ziraat Bankası tarafından yapılan açıklamada ve personel maaşları için istihdam azaltılmaması kaydıyla personel maaş gideri kadar kredi limiti sağlanacak denildi. Bir diğer bankada Halk Bankası'ydı. O da açıklamasında esnafın Nisan, Mayıs ve Haziran kredileri 3 ay süreyle faizsiz olarak ertelenecek dedi ve nakit akışı bozulduğu için ödeme sorunu yaşayan banka müşterilerine 6 aya kadar ödemesiz dönemle kredilerini uygun vadeli yapılandırma imkanı sunulacak ifadeleri yer aldı açıklamasında ve ödemesiz dönem turizm gibi dönemsel faaliyeti olan sektörlerde 12 aya kadar uzatılabilecek denildi. Vakıfbank'a baktığımız zaman Vakıfbank'ta müşterilerin virüs salgını sürecini mali açıdan en az hasarla atlatabilmesi amacıyla 9 maddelik destek paketini devreye aldı diyebiliriz. İşletmelerin mevcut kredileri ödemesiz dönemli yeniden yapılandırılacak. Turizm ve şehir içi toplu taşıma dahil en çok etkilenen sektörlere özgü kredilerde 12 aya kadar ödemesiz dönemli yapılandırılacak diyebiliriz. Tabii kamu bankaları 9 ila 17 arasında çalışmayı sürdürecek diyelim. Gelişmeler oldukça da aktarmayı devam edeceğiz diyelim ve sözü size bırakalım.